Evet. Müthiş bir kar yağışı. Harika bir kış. Yaklaşık 30 santim var. Evet. Bu arada 30 santim diyorum ama buralarda daha derin sanki. Müthiş. Şöyle. Harika. Evet, aynı günün akşamı. Çivicik'te kış. Kar yağışı tekrar başladı. Bütün ihtişam ve güzelliğiyle devam ediyor. Muhteşem bir güzellik. Şu anda tipi şeklinde devam eden bir yağış. Tipi ve ayaz ikisi bir arada. Hava oldukça sert. Evet.
En ufak bir ses yok. Evet dostlar, uzun süredir video paylaşmıyordum. Fakat böyle bir kış manzarası karşısında kayıtsız kalamadım. Şöyle güzel bir Çivicik akşamında sizlerle bir video paylaşayım dedim. Evet. Çayım olmak üzere. Birazdan o atmosferde çayımı içeceğim. Bana afiyet olsun. Tüm dostlara selam olsun.